Dur, bu kelimeleri bilmeden sınava giremezsin. Sabah olur ışıkla dolar sınıf Bilgi lazım ne ata kalbimiz Soru çözer hedefe odaklanırız Başarı biziz Birlikte güçlüyüz Vitaminle başlar her yeni gün Hayallerimiz gökyüzünden de üstün Adım adım hep ileri durma hiç sınavda biz varız bu yol bizim iş Kimi mühendis kimi doktor olacak Kimi öğretmen yıldızlar gibi parlak Sadece ders değil biz hayata hazırız Vitaminle kazanırız geleceğe kanat açarız Yorulmak yok pes etmek yok Her adımda yanımızda bir dost Vitaminle hedefe kilitliyiz Zirvede adımız şimdiden yazılı Vitaminle doğar umut her sabah Cesaretle yürürüz yollarda rahat Adım adım vitaminlisin Bu yol bizim zirveye tek tek Vitaminle başlar her yeni gün Hayallerimiz gökyüzünden de üstün Adım adım hep ileri durma hiç Sınavda biz varız bu yol bizim iş Kimi mühendis kimi doktor olacak ben yıldızlar gibi parlak Sadece ders değil bir hayata hazırız Vitaminle kazanırız Geleceğe kanat açarız yok, pes etmek yok Her adımda yanımızda bir dost Vitaminle hedefe kilitliyiz Zirvede adımız şimdiden yazılı Vitaminle doğar umut her sabah Cesaretle yürürüz yollarda rahat Adım adım vitaminle Bu yol bizim zirveye tek tek Vitaminle başlar yeni gün Hayallerimiz gökyüzünden de Adım adım hep ileri durma hiç. Sınavda biz varız bu yol bizmiş. Kimi mendis, kimi doktor olacak, kim öğretmen yıldızlar gibi parlak. Sadece ders değil bir hayat